Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda T Y T Biyoloji Denemeleri Deneme bir altıncı sorunun çözümünü yapacağız. Soruya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimler için de zili buton, zil butonunu tıklarsanız seviniriz. Sorumuzu inceleyelim. bin iki yüz nükleotitten oluşan bir D N A molekülünün tek zincirinde iki yüz adenin, iki yüz elli guanin nükleotidinin bulunduğu saptanıyor. Bu D N A molekülü kendini eşlerken yeni oluşan D N A zincir, zincirlerinden birinde ekstra elli adenin kullanıldığı tespit ediliyor. Bu D N A molekülü kendini eşledikten sonra yeni oluşan D N A moleküllerindeki yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi biraz ilk önce D N A ile ilgili hatırlamalarda e, bulunalım. Şimdi bir D N A nükleotitlerden oluşur. Bir nükleotide baktığımızda ise nükleotit, fosfat, beş karbonlu deoksiriboz şekeri ve organik bazlardan oluşur. Organik bazlardan oluşurken de e, organik bazlar olarak D N A'da adenin olabilir, guanin olabilir, sitozin olabilir, timin olabilir. Adenin ve guanin bazları pürin bazlarını, sitozin ve timin bazları ise pirimidin bazlarını oluşturur. Yani adenin ve guanin çift halkalıdır, sitozin ve timin ise tek halkalı bazlardır. D N A molekülü çift zincirli olduğu için her zaman adeninin karşısına timin gelir, guaninin karşısına ise sitozin gelir. Yani her D N A molekülü için adenin bölü timin oranı ya da timin bölü adenin oranı birbirine eşittir. Yani birdir. Ya da guanin bölü sitozin oranı, sitozin bölü guanin oranı da yine bire eşit olur. Bunlara baktığımızda adenin artı guanin toplayalım alt alta. Timin artı sitozin her zaman birbirine eşit olur. Adenin ve guanin bildiğiniz gibi pürin bazlarıydı. Timin ve sitozin ise pirimidin bazlarıydı. Bu da ne demek oluyor? Her zaman pürinler kime eşit olur arkadaşlar? Pirimidinlere eşit olur. Toplam nükleotide baktığımızda toplam nükleotitler de adenin, guanin, sitozin ve timin nükleotitlerinden oluşur. İlk önce bu bilgileri bir hatırlamış olalım. Şimdi sorumuza dönelim bakalım. Yukarıda verilen rakamlar bizi çok ilgilendiriyor mu, ilgilendirmiyor mu? Onu da e, görmüş olalım. Yine oraya geçmeden şöyle hemen bu D N A zinciriyle ilgili bakmış olalım. Ne demiş bize? bin iki yüz nükleotitten oluşan bir D N A zinciri, çift zincirli. Doğal olarak altı yüz nükleotit birinde ise altı yüz nükleotit diğerindedir. Bir D N A kendini eşlerken nasıl yapıyordu? Yarı korunumlu olarak eşliyordu. Yani zincirleri kalıyordu. Yerine yeni zincirler oluşuyordu. Doğal olarak altı yüz nükleotitli bir D N A zincirinin karşısına yine altı yüz nükleotit gelmesi gerekiyor. Burada da altı yüz nükleotitli bir D N A zincirinin karşısına altı yüz nükleotit gelmesi gerekiyor.
Yine çift zincirli olduğu için adeninin karşısına timin, guanin karşısına sitozin gelirken de bunlar birbirlerine zayıf hidrojen bağıyla bağlanırlar. Zayıf hidrojen bağları da adenin ile timin arasında ikilidir. Guanin ile sitozin arasında ise üçlü bir bağ mevcuttur. Yani bu D N A zinciriyle bu D N A zinciri tamamen ata zincirle aynı özelliğe sahiptir. Aynı özelliğe sahip olması demek ne demek? Aynı sayıda nükleotit içerecekler, aynı dizilimde nükleotit içerecekler. Aynı sayıda nükleotit içerdikleri için doğal olarak her nükleotitte fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik baz sayıları eşit olmak zorunda. Toplamda bin iki yüz nükleotitten oluşuyorsa bin iki yüz e, nükleotitten oluşacak. E, toplamdaki bin iki yüz nükleotitten oluşurken adenin, timin ve guanin sitozin arasındaki hidrojen bağ sayıları da doğal olarak birbirlerine eşit olur. Şimdi soruda baktığımızda verilen rakamlarla bizim işimiz olacak mı? Bir bakalım sorumuza. Yeni oluşan D N A moleküllerindeki pürinlerin toplam nükleotitleri oranı bir bölü ikidir. Yeni oluşan D N A'da, D N A'larda pürinlerin ve pürinlerin sayısı toplam nükleotidin yarısı kadardır. Neden? Çünkü pürinler her zaman pirimidinlere ne oluyordu? Eşit oluyordu. altı, bin iki yüz nükleotit varsa bunun altı yüz tanesi pürindir, altı yüz tanesi pirimidindir. Toplam nükleotit de bin iki yüzdür. Doğal olarak yukarıdaki rakamları kullanmama çok gerek kaldı mı? Hayır. Bu bir özelliktir. Her zaman bir bölü iki orandadır. Pürinlerin toplam nükleotit oranı bir bölü ikidir. Pirimidinlerin toplam nükleotit oranları bir bölü ikidir. Yeni oluşan D N A zincirleri için ortamdan bin iki yüz deoksiriboz şekeri kullanılmıştır. E bakıyorum yarı korunumlu olarak kendini eşleyecekti. Yeni oluşan zincirlerim şunlar. Yeni oluşabilmesi için altı yüz nükleotit burada, altı yüz nükleotit de burada olması gerekiyor. E doğal olarak her nükleotide şeker gerektiği için de toplamda bin iki yüz nükleotit bulundurmak zorundadır. Yeni oluşan D N A zincirindeki toplam hidrojen bağ sayısı birbirine oranı birdir. Yukarıdaki adenin, guanin, sitozin, timin rakamları benim için hiçbir önem arz etmiyor artık. Neden? Çünkü baktığımızda yeni oluşan D N A zincirleri tıpatıp birbirinin aynısıdır. Aynısı olduğu için aralarındaki hidrojen bağ sayıları da birbiriyle aynı olacaktır. Doğal olarak birbirlerine oranı her zaman birdir. Bu nedenle üç şıkkımız da doğru olur. Cevabımız Edirne olur.